Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar aklınızda olsun, yarın öbür gün bu belgeyi aldığınızda, ofis açtığınızda muhakkak ofisiniz düz ayak olmalı. Yani insanların rahatlıkla gelip gidebileceği bir yerde olmak zorunda. Gittiniz siz, diyelim ki işte İstanbul Maltepe'de çalışıyorsunuz. Maltepe'de portföyünüzde ilanlar var. Siz giderseniz Şişli'ye ofis açarsanız olmaz. Ya da insanlardan, kooperatiflerden, sitelerden, dükkanlardan ya da ulaşım güzergahlarından uzak bir yere ofis açarsanız yine insanlar için problem oluşur. O yüzden ne olması lazım? Ofisinizin düz ayak olmalı. Cadde ile direkt bağlantısı olması. Tercihen zemin katta olmalı. Bakın bunlar çok önemli. Bunlar muhakkak sınavda gelir. Beşinci soruyu okuyoruz. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Ofis zemin katta olmamalıdır. Zemin katta olmalıdır. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Satışın arttırılması için aşağıdaki unsurlardan hangisi yapılmaz? İlan vermek. İlan vermek nedir? Satışları arttıran bir unsur. İndirim yapmak. İndirim yapmak tüm iş sektörlerinde olduğu gibi emlak sektöründe de satışların arttırılmasını sağlar. İyi personel seçmek, yani kaliteli, güvenilir, dürüst personel seçerseniz ne olur? Satışlarınız artar. Kaliteden ödün vermek. Kaliteden ödün verirseniz, yani şöyle söyleyeyim, personeliniz, personelinizi az bir paraya çalıştırırsanız, işte dükkanınız böyle kıyıda köşede bir dükkansa, havalandırması yoksa, işte kullanmış olduğunuz teknolojik aletler zayıfsa, siz iyi ve reklam yapmıyorsanız, yani sahibinden hepsi emlakmış, Market Palas'mış, birçok yerde iyi paraya kıyıp em-, reklam yapmıyorsanız ne olur? Kaliteden ödün verirsiniz. Bu da ne olur? Satışlar artmaz. Tam aksine azalır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Diğer sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi bölge potansiyelini etkileyen unsurlardan biridir? Şimdi okullar bölge potansiyelini etkiler. Yani şimdi diyelim ki bir evi aileye satacaksınız. Yani iki artı bir, üç artı bir evler nedir? Aileye uygundur. Ailenin de neyi vardır? Çocukları vardır. O yüzden bir bölge potansiyelinde okullar etkiler. Okullara yakın olan evler nedir? Daha değerlidir. Nüfus da aynı şekil. Eğer bir yerde nüfus çok fazlaysa, evler azsa nedir? Orada da satışlar fazla gider. İbadet yeri, yani evin satılan yerde cami, ibadethane varsa nedir? Bu da bölge potansiyelini etkiler. Ama ciro farklı bir şeydir. Yani bu konunun dışında. O yüzden doğru cevabımız C. Şimdi nüfus dışında bölge potansiyelini etkileyen unsurlar şunlar arkadaşlar, unutmayın. Turistik yörelerde yerli ve yabancı turistler, oteller, lokantalar, ibadet yerleri, ziyaret yeri, müzeler, liseler, ilkokullar, ortaokullar, üniversiteler, hastaneler ve benzeri yerlerdeki evler Bölge potansiyelini etkiler. Bu gibi yerlere yakın olan evler ne olur? Daha pahalı olur arkadaşlar. Bu evler daha pahalıya gider. Diğer bir sorumuz. Emlak ofisi açabilmek için kişinin aşağıdakilerin hangisine öncelikle ihtiyacı vardır? Paraya, evet paraya ihtiyacı var. Ortağa ihtiyacı var. Emlak ofisine ihtiyacı var. Ama bunların dışında en önce arkadaşlar nedir? Emlak komisyonculuğu sertifikası. Hani seviye beş belgesi dediğimiz belge var ya. Seviye beş belgesine sahip olmak zorunda. Eğer bu seviye beş belgesi olmazsa siz emlak ofisi açamıyorsunuz. Emlak ofisi açabilmeniz için en az yüz saatlik bir eğitim almanız lazım. Bu halk eğitim aracılığıyla olabilir ya da parayla bir firmaya para yatırıyorsunuz. Onlar size internet ortamında online eğitim ya da hiç eğitim vermeden direkt bir sınav yapıp size para karşılığı sertifika veriyorlar. Önce bunu alacaksınız. Daha sonra mesleki yeterlilik kurumlarının açmış olduğu seviye beş sınavı var. Buna gireceksiniz. Bu sınavda iki aşamadan oluyor. Önce bir sabahtan genelde sözel sorular oluşuyor. Bu sözel yani test soruları, çoktan seçmeli test soruları var. Bundan en az yetmiş almalısınız. Genelde öğleden sonra performans, mülakat sınavına giriyorsunuz. Mülakat sınavınızda da yine yetmiş almanız lazım ama başarılması zorunlu sorular var. O sorulara doğru cevap verirseniz, yetmişin üstünde alırsanız başarılı sayılıyorsunuz. Ama zorunlu bilinmesi gereken sorulara yanlış cevap verirseniz, sınavı, sınavdan doksan bile al-, alsanız yanlış bir cevap verdiyseniz eğer sertifikayı alamıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu özellikle önemli. Sonra iş yeri, bu belgeyi aldınız ama hemen iş yeri de açamıyorsunuz. Eğer üniversite mezunuysanız altı ay staj görmeniz lazım. Üniversite mezunu değilseniz bir yıl bir emlakçının yanında sigortanız olması gerekiyor. Sigortanız yoksa, stajınız yoksa dükkan açamıyorsunuz.